Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X D oyununa yeni başlayanlar için bir video hazırladım. Bakın arkadaşlar, buradan böyle evlerimiz var. Bakın böyle hareket yapabiliyoruz. Buraya beğeni atabiliyoruz. Mesela size bir tane evde göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada böyle şey beğeni yerlerimiz var. Böyle atabiliyoruz beğeni falan. Bakın arkadaşlar, buradan böyle ışınlanabiliyoruz. Bakın. Bir de arkadaşlar, gizli kutuları bulmama yardım edebilir misin? Böyle şey eklenmiş sözler var. Onları çalıştırabiliyoruz. Neyse, boş verin. Şimdi burada elmas ve altınlarımız var. Buradan böyle araba binebiliyoruz. Ve arkadaşlar buradan da böyle bakın avatarımızı tasarlayabiliyoruz. Buradan saçlarını yapabiliyoruz. Mesela arkadaşlar kulaklığımızı çıkardık ama böyle olmaz. Arkadaşlar mesela böyle eldivenle takabiliyoruz. Çantalarımız var burada. Arkadaşlar bakın, eğer böyle şey böyle şey yapan etrafım varsa özel bir çanta. Şimdi arkadaşlar burada e, böyle pet yeri var. Aslında burayı kendi kendinize de keşfedebilirsiniz ama lütfen abone olup beğeni atın. Bakın arkadaşlar, burada böyle konuşabiliyoruz. Ve arkadaşlar saatimize bir şey geldi. Bakalım. Saatimize bir şey geldi. Arkadaşlar bakın, böyle para kazanabiliyoruz saatimizden. Bakın arkadaşlar, saatimizden para kazanabiliyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, başka ne yapalım? Evet, en sevdiğimi yapalım. Arkadaşlar bu arada bunu ben yapamıyorum ama yani şey seviyelerimi atladıktan sonra sizin ile yapabilirim. Bakın. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Çıkalım. Çıkalım hemen. Evet arkadaşlar, eğer çıktıysanız buradan bakın şuraya da gidelim. Burada takas yapabiliriz. Ama arkadaşlar önce bunu açalım hemen.
Aç. Arkadaşlar kedi çıktı. Bakın kedi çıktı arkadaşlar. En sevdiğim çıktı. Arkadaşlar bakın böyle seviye atlayabiliyoruz. Bakın sadık dostumuzu yanımıza alalım. Bakın arkadaşlar böyle arkadaşlık isteği falan atabiliyoruz başkalarına. Bakın örnek göstereceğim. Şu şeye giriyoruz önce. Sonra da arkadaşlar böyle buradan aratma kısmı var. Mesela arkadaşlar ben bu kişiye arkadaşlık isteği gönderdim. Süper Kural'a da gönderelim. Arkadaşlar bu arada burada çıkanlar çok şanslı. Bakın arkadaşlar başka Aa, Gökçe'ye gönderim, göndererek. Arkadaşlar belki de benim arkadaşıma göndermiş olabiliriz. Bir bakalım. Evet arkadaşlar bir bakalım. Gökçe bizimle arkadaş olmuş mu? Hmm, olmamış. Kalbimi kırdı ama. Evet arkadaşlar. Buraya böyle girdik mi sadık dost takası yapabiliriz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi buradan böyle ne yapıyorlar bunlar ya? Bakın arkadaşlar şuraya tıklayarak sadık dost şey yapabiliyoruz. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Böyle arkadaş isteği de gönderebiliyoruz. Bakın taşıma teklifi ettim. Bakın böyle taşıyabiliyoruz. Mesela onu şuraya götürebiliyoruz. Böyle götürebiliyoruz onu istediğimiz yere. Ama mesela böyle o bırakmamızı istediğinde böyle şey gidiyor. Bakın arkadaşlar az önce gerçek bıraktı. Bakın sinirlendim. Gerçekten bunu da kafasına yapıştıracağım. Arkadaşlar galiba arkadakiler en sevdiğin renk ne diye sordu. Neyse boş verin. Arkadaşlar buradan da çıkalım. Başka ne yapalım? Hmm. Evet arkadaşlar buradan daha çıkmayalım. Bakın arkadaşlar bu fotoğraf yerinden böyle fotoğraf çekinebiliyoruz. İsterseniz kameranızı böyle döndürüp isimleri gösterme. Kedimizi de fotoğraf çekebiliyoruz. Bakın arkadaşlar eğer bir şey istiyorsanız Buradan böyle emojileri açabiliyorsunuz. Şuradan bakın, görmediyseniz gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Şuradan şu arkadaşlar bakın şu en üstten buradan bu sticker yerinden böyle mesela bunu göndermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Diyelim ki taç yapmak istiyorum. Arkadaşlar telefonu düzgün koyamadım. Evet arkadaşlar, diyelim ki taç yapmak istiyorum. Böyle şey böyle e, diyelim ki arka plan yapmak istiyorum. Böyle şey güzel güzel böyle yerleştirebiliyoruz. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Eğer arka planı yapmak istiyorsanız bakın buradan böyle yapabiliyorsunuz. Buradan yapalım. Evet arkadaşlar. Bunları alalım. Satın al. Akışta paylaş. Bakın arkadaşlar buradan böyle beğenebiliyorsunuz. Bakın. Bakın arkadaşlar birisi benim. Bakın birisi benim hesabımı kopyalamış. Arkadaşlar bakar mısınız şu fotoğrafların güzelliğine? Bakın bunu hiç anlamadım. <laughs> Arkadaşlar bir deneyin bakın. Size bir şey daha göstereceğim. Bu çok iyi bir bak. Arkadaşlar çok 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 özür dilerim. Yarın devam edeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.